Bir fotoğrafım tanındı. Bu kadar acıyla çokça yürüyen ben, sonrasızlık yine belliyken, sevgiyi kaydet bir yerlere sen. Hüznü sil, adı hicran, acılardan, kanat yaralarımı. Çok şey anlatıyor çünkü bu gecikmişlik. Ama senin kabahatli bildirilerden habersiz çocuk yüreğin, yeni bir akın infilak türküler seferine. Bense çoktan bıkkın düştüm. Ancak ölümü güzelleştiren uzun boylu yaralarla hasbihalleşmekten. Karanlık sırlar okur gibi öykümü bir tek kendime anlatıyorum. Bittikçe her şiir ve kendimden gayrısına küsüyorum. Kimsesiz bir harpten firari düştüm. Uzun yollar yürüyüp döndüm. Bir tek fotoğrafım tanındı. Zemheri ayaz yürüyüşümde vurulmuş arkadaşın meçhule düşmüş, rastlanmayan kaydında dünler beni tüketti, ben günleri. Keder tiryakiliklerle ne çok adımladım, dargın ve hoyrat yüzümde eskiyen yaralı anlamları. Yüklenip içimin ayazlarını, toprak kokusu, ter yokuşu, buse yalnızlıklar çığlığı fotoğraflarımı alıp sana geldim. Sen aşk, sevgi, yıl, yol sordun. Ben mahpushane dedim. Uzun uzun, solgun yolculuklar bahsi, kambur sloganlar mahpusluğuyla, kıtal günlükler tortusu trenlerin alıp götürdüğü, göçebe günlüklerde somurtmuş tiryakilikler barındıran, bir tek ebabillerin matem tutup unutmadığı, yanlış zaman yanlış olmuşum, yola değil hana layıkmışım, onlar İbrahim, ben İsmail'mişim, Leylalar Mecnun, Mecnunlar Leyla'ymış, Kerem Aslı'da kalmış, Aslı Kerem'de yanmış. Ne çok vebalmişim. Kederlerin dününde tutkulu kalmak, dağ boyu yürümek alnımın yazısıymış.
Kalemim evveliyattan kırılmış, evveliyat var ile yok bir masalmış. Yorgun bakmaklar hamağında, yokuşlar düz, düzler bir karışmış. Tövbe billah kıtal bir nazar, kuyudaki Yusuf'muş adım. Kardeş katli bir öfke, töreymişim. Dalda tomurcuk değil, yelde toprakken bilmişim. Çiğnenmiş, ezilmiş, sinmişim. Gidip gelmişim, meğerse ben ne çok susmakla yazgıymışım. Öylesine mahzun ağlamaya gitmiş, her bakışta ödünç sevinçler bırakan, müsameresiz karşılaşmalar yabanı, Kerbela dönüşü bir nesimiymişim. Kan uykulu hoyrat boynu vurulmuş, rüyada kabus, Eylül kadri mevsimmişim. Dalda boyu, hoyrat, korsanlar elinde esir, hasılı kelam, haddim bilmez, asi sözmüşüm. Sönmesin diye külleri saklanan.